Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bölümünde tekrardan birlikteyiz. Ay nefes alamadım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Egg Wars'ta bir yeni bölümle daha birlikteyiz. Şimdi biz zırhımızı tamamlayalım. Bir de yemek alalım. Bizimkisi nerede? Takım arkadaşımız nerede? Aa, çıkmış mı? Aa, oyunun daha başında yalnız kaldık. Şimdi neyse, daha fazla kasılmış olacağız. En azından öyle düşünelim. Şimdi şunu da şöyle yapalım. Kedilerim vardı arkadaşlar, birazcık sıkıntı olabiliyor. <laughs> Şimdi <clears throat> tamam. Biraz daha yemek alalım. Belki bir daha base'e dönemeyebiliriz. Hiç belli olmaz. Şimdi ne oluyor? Altın elma niye yedi ki? Ay düşüyordum. Neyse neyse. Vardır bir ayrı. Ekler sıra sıra kırılıyor. Niye koyamıyorum üstüne blok ya? Arkadaşlar bir sürü ek kırılıyor. Bir sürü takımlar gidiyor. Birazcık korkmaya başladım. Ama bize fayda etmez artık. Birazcık kendimize gelip ciddi oynamamız lazım. İnanmamız lazım arkadaşlar. Evet, Red abimiz bayağı bir saldırgan çıktı. Oo, onun pingi ne öyle? Uf, 349 diyor. Dikkat etmek lazım. Pingli olana vurulmuyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şuradan birazcık bir elmas kasılalım. Benim de pingim yükselmiş. Şöyle yapalım. Bloğumuzu aşağıya çekelim. Yani yapabilirsek bir 25 tane alıp güzel bir ok alırsak bayağı bir iyi olacak ama bayağı bir lag geldi. Bazen kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. İnşallah videoya etkisi olmuyordur. Ki oluyordur elbette ama kaç oldu? Şöyle bir yapalım. İyice kasılalım arkadaşlar. 30 tane yaparız belki. Diamond'ımızı da açarız base'deki. Red'i kıracağım bu arada, kırabilirsem. Böyle bu kadar emin konuşuyoruz da şimdi birisi gelirse ölebiliriz. Dikkat etmemiz lazım. Şimdi kaç oldu? 26. 29 olacak. Oha, 29 oldu. Üf. Tamam. Tamam. Gerisi de cabası. Şimdi şuradan biraz daha gold alayım. Son bir kez daha gitmem yok mu? Son. Ver bir tane daha ver hemen. Millet sinir oldu bana iyice, hadi.
Gidemiyorum. Bırakıp da gidemiyorum. Aha ben de kırıldım vallahi. Kim kırdı? Red kırdı sanırım. Yo. Pink kırmış. Canı sağ olsun. Red de base'ine döndü. Pink de bana geliyor. Hayat ne güzel. Ne güzel. Düşüyordum. Evet, Pink bana geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hakkımızda hayırlısı olsun ama yolu bayağı uzun ya. Benim base'im nereydi? Yeşil şurası. Pink çok uzaktan geliyor. <clears throat> Evet. Aa, geriye attı. İşte bu kötü oldu. Şöyle bir şey, zırh alacağım arkadaşlar. Hayır. Of, bıraktı. Affetti beni. Of. Abi. Arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> Allah'ım yüzüme güldü. <laughs> Şanslıyım. Şimdi tekrardan diamond kasılacağız. Allah'tan bıraktı beni orada. Yani devam etmedi. Ki devam etseydi biraz zorlanabilirdi zaten. Çünkü set olmuştum. Yiyin birbirinizi, yiyin, ben karışmıyorum. Yiyin birbirinizi. Hiç kimseye dokunmayacağım. Tek dileğim mutlu olmanız. <laughs> Neyse, tek dileğim şu anlık bir ok alabilmek. Eyvah eyvah. Kim kırıldı? Oo, tebrik ederim. Red'i kırdı. Abilerimiz. Şimdi son olarak kırmızı da Red'i, Pink'i kırarsa tadından yenmez arkadaşlar. Çünkü geliştim fark ettiyseniz ve ben ok da almadım. Yay da almadım. Şimdi şöyle yapalım. <clears throat> Pink'i nasıl kırabiliriz? Nasıl kırabiliriz? Önce inanmamız lazım. Şöyle yapalım. Evet, Pink gidiyor. Eyvah. Bir red kaldı, bir ben kaldım. Bir de pinkler var. Pinkleri kırmamız lazım. Evet, şöyle gidelim. Pinkler neredeydi?
Şöyle bir gidelim arkadaşlar şu base'e doğru. Egim de yok, o yüzden pek fazla hızlı bir yol yapma çabasına girmeyeceğim. Umarım gelen yoktur. Oradan buraya kadar bir anda gelemezler zaten de. Hop. İnşallah düşmem, bir anda düşersem var ya. Tüm çabalar boşa gider. Şöyle bir okumuzu alalım artık. Taçlandıralım şu loot yerimizi. Şuna da full ok alacağım. Altın elmamı aşağıya indireyim. Ne olur ne olmaz. Tamam. Bu da tamam. Birazcık da yemek alayım diyeceğim de bir tane yemeklik yer varmış zaten. Pinkliler base'ine döndü mü acaba? Dönüyor. Aha, red de girmiş onlar arkadaşlar. Benim de şimdi girmem lazım. Vallahi öldürdü çocuk, helal olsun. Dayan kırmızılı abi. Hadi. Gel bakalım. Hadi güle güle. İyi savaştınız, tebrik ederim. Hayır. Benim bunu yemem lazımdı. Kırıl artık. Hadi. Güle güle. İyi savaştın. Eline sağlık. Diğer Red abimiz de orada.
Ama gel. Biliyorum güçlendim. Belki de o yüzden. Ah, sen de mi öldün? Hakkını helal et. Arkadaşlar şimdi büyük kapışma başlıyor. Şöyle bir GG yazalım da en azından. Daha çok sinir olsunlar. <laughs> Ellerine sağlık, gerçekten güzel oynuyor arkadaşlar. Redli kardeşimiz de ok almış olabilir. Evet, ok almış. Şöyle bir yolumuzu kapatalım da. Kazandık. Aa, nasıl ya? Kazandık, he kazandık Oğuzhan. <laughs> Helal olsun vallahi geliyor. Çok pis geliyor. Kaç. Kapışmak istemiyorum. Gelme. Hayır. İşte nasıl noob olduğumu fark ettiniz değil mi arkadaşlar? Ben niye savaşmadım? GG yazalım, helal olsun çocuğa. Ben niye savaşmadım? Beni vurdu mu acaba? Kendim düşmüşüm arkadaşlar. Özür dilerim. Kazanamadım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.